Oo.
Aa. Bilgisayar dondu.
Son 30 saniye.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Tam var mı ya yenge?
Am var mı ya yenge?
Ne yapayım abi, çok seviyorum.
Ne yapayım kardeş, çok seviyorum.
Buraya niye bu kadar çok konuşuyor ya?
Hatun o yeni Champions set sende mi?
Bir de kekeme amına koyayım.
Amına koyayım, konuşamıyor da ya.
<laughs> Bir de kekeme amına.
<laughs> Dur oğlum ben de ya. Bende de pelteklik var amına koyayım, taşak geçme.
Kanka bende de diksiyon yok ama.
<laughs> Bizde andaval bir ya yok kanka, bizden bir sikim olmaz bu arada ya.
İyi atamadım ya. Yarak gibi ya attım.
Üçümüzü topla bir tane düzgün insan etmiyor bu arada.
<laughs> Harbi.
Kendimi zor tutuyorum ya.
Birisi Ses çalsın ya, ses çalsın.
Ses çağırsın.
Ben hamam oynayayım ama.
Kanka harbi üçümüzü topla bir tane normal insan etmiyor biliyor musun?
Kanka ses çağırsın.
Kanka bak.
<laughs> Çaktırmasın sen.
Sende kekemelik var, bende pelteklik var, bu jette diksiyon yok. Üçümüzü topla bir tane normal insan etmiyor amına koyayım.
Birim alabilir misin birim?
<laughs>
Oh. Oh.
Merhabalar.
Vay orospu.
Bana ne oldu lan?
Ey yaram ye.
Bizim Jet niye ses vermiyor la kanki?
Utandı utandı abi, utandı.
Ya.
Ya.
<laughs>
Takıma bak amına koyayım ya. Bir tane akıllı adam yok. <laughs> Lan bunun E'si mi kalkan alıyordu lan?
Yok kanka, CS ya.
Yok kanka yarrağım oluyordu.
Sek. Aa!
Bezdi bezdi bezdi. Bere bere bere.
Oğlum ölmek sana hiç yakışmıyor.
Bacağım.
Dengesizleştiriyorum. Çipe Spike'ı aldım.
O ne amına koyayım.
Yalanlara bak amına. <laughs>
O ne amına koyayım.
Öy öy öy. Öldün ki. <laughs>
Solunda.
Oy.
87 kanka. 80 80.
Bu kocam felaket ya. Oy.
Tam sussana oğlum. Gülmekten gülüyor adamın. Bezdi bezdi bezdi.
Bara bara bara.
Bezdi bezdi bezdi.
Bara bara bara.
Kalkmıyor kalkmıyor kalkmıyor.
Beyler kalkmıyor mu? Ne demek kalkmıyor?
Hayda. Oo kalkmıyor beyler.
Vuruşu görenler gideyim.
Adam benim lafımı ağzıma tıktı kanka.
Böyle böyle oğlum.
İso ne diyorsun lan İso?
Koçero bilbilo. Oh. İtalyanca konuşuyorum kanka. Lan Ali, İtali.
Arkadan vurmak suç mudur?
Türlü benzetilmeye maruz kaldı ama mıgocan da denilmedi be kanka.
Tamam ben 22'ye çekmiştim. Hadi.
Ya yeter.
Yetmez.
Serdar.
Sıç. Jile.
Jet alıştırmaya çalışıyorum bizim aramızda da olmuyor kanka.
Yok kanka çocuk alışamıyor ya amına koyayım. Yetim gibi takılıyor.
Lo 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 lo.
Oo siktir. Yetime sakso, yetime sakso, yetime sakso, yetime sakso, yetime sakso.
Oh. Oh.
Salak. O vur taralı. Zor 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 zor.
Yetime sakso, yetime sakso.
Zor. Zor zor.
<laughs>
Oh.
Ver ver işleri, ver ver işleri, ver ver işleri, ver ver.
Oh.
Size tabii zorundan girmiyorsa izleyin bak.
Ben işte.
Keşmeke meke meke keşmek meke.
Ha, neden kaybediyoruz?
Al al bismillah amına koyayım. Bu köpeği niye aç bırakıyorsunuz?
Allah razı olsun. <laughs> Bana bir kuru ekmek yeterdi ama.
Köpek yiyen ekmek misali. Köpek yiyen ekmek bu arada. Ekmek yiyen köpek değil. <laughs>
A'da düşmanlar var.
Özelliğimiz o. Farkımız tarzımız.
Kolaydı. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Rakip öldü.
Hayda.
Bir düşman kaldı.
Hayda.
Burası.
Hayda.